İlk orijinaliyle All Star Comics'in 8. sayısında ortaya çıkan Wonder Woman, psikolog William Moulton Marston'ın eşi ve sevgilisinden esinlenerek ortaya çıkmıştır. Slogan aynen şöyleydi: Afrodit kadar güzel, Herkül kadar güçlü, Athena kadar bilge ve Hermes kadar hızlı. William Moulton Marston bu karakteri iyi kadın tanımlaması kendi teorisi olan şu an günümüzde de kullanılan disk kişilik teorisini anlatmak için yarattı. Pre-Crisis dediğimiz çağda Themyscira'nın Diana'sı Amazonların kraliçesi Hippolyta tarafından kilden yapıldı ve tanrılar tarafından hayata getirildi. Bebeğin ismini Diana olarak ise Afrodit koydu. Diana büyüdü. Küçüklüğüne rağmen kız kardeşlerinden üstün olduğunu kanıtladı. Yıllar geçerken adaya bir uçak düştü. Başarılı test pilotu Steve Trevor'ın uçağı bu adaya çakılmıştı. Prenses Diana'nın ısrarıyla iyileşen Trevor sorguya çekildi ve dünyada savaş olduğunu öğrendiler. Dünyayı Ares'ten korumaları gerektiğini düşünen Amazonlar kendi aralarında bu göreve kimin layık olduğu konusunda tartışmaya girdiler. Kraliçe müsabaka yapılmasına karar verdi ve Diana'nın katılmasını kesinlikle yasakladı. Ama Diana bir maske takarak kendisini gizledi ve yarışmalara katılıp galip geldi. Sonunda da gerçekten dünyaya gitmeye hak kazandı. Wonder Woman aynı zamanda Justice Society üyesi ve sekreterdi. Tehlikeli durumları onlara bildiriyordu. Marston ölümüne kadar Wonder Woman'ı yazmaya devam etti. 60'larda yerine Mike Sekowsky geldi. Wonder Woman'ı Steve Trevor'ı kurtarmak için güçlerinden vazgeçmiş olarak yazdı. Gelen tepkiler üzerine birkaç sayı sonrasında güçleri geri verildi. Wonder Woman'ın Justice Society üyesi olması için bir oylama yapıldı. Çoğunluğu erkek olan okuyucular buna evet oyu verdi. Wonder Woman'ı sekreter olarak yazan Gardner Fox artık Justice Society üyesi olarak yazmaya başladı. Diana da artık maceralara katılıyordu. Post-Crisis çağında George Perez ile yeni bir soluğa kavuşan Wonder Woman hikayeleri çok sevildi. Başarılı bir şekilde gücünü gösterdi, yeni düşmanlar da yarattı. Wonder Woman 84 filminde de göreceğimiz Barbara Ann'in ilk yazarıdır. Aynı zamanda Amazonlar iki kabileydi: Themyscira ve Bana-Mighdall. Artık devir değişiyordu. En sonunda Wonder Woman o çok iyi bildiğiniz krizi gerçekleştirdi. Maxwell Lord'u Superman'i kurtarmak için öldürdü. Tüm dünya bunu canlı yayında izledi ve Wonder Woman'ın halkın gözündeki yeri mahvoldu. 2006 serisinde Gail Simone'a sarılan Wonder Woman, Ajan Diana Prince olarak güzel ve başarılı maceralara imza attı. Bu kimliği ona Maxwell Lord'un ölümüne kızmasına rağmen Batman verdi. Wonder Woman'ın kız kardeşi olarak bildiğimiz Donna Troy bu seride Wonder Woman'dı.
Sonrasında Wonder Woman kimliğiyle yüksek mahkemeye çıkan Diana, Max Lord'un ölümünden aklandı. Wonder Woman olarak maceralarına devam etti. Flashpoint evreninde ise bambaşka biriydi. Aquaman'le denizde karşılaşmış, iki ütopyayı birleştirmek üzere evlenmeye karar vermişlerdi. Ama kendi askerleri tarafından ihanete uğrayıp Hippolyta'nın da düğününde öldürülmesi üzerine Amazon ve Atlantis Savaşı başladı. İhanete uğradıklarını çok geç öğrenen, Mera'yı da öldürmüş olan Diana için artık geri dönüş yoktu. New 52 ile Darkseid Savaşı'nda öğrendik ki Themyscira'ya 3 bebek doğmuş, bir erkek ve 2 kız bebek. Amazonlar suikastçısı Myrrina Greel'ı doğururken Zeus'tan hamile kalan Hippolyta Diana'dan sonra bir erkek bebek dünyaya getirdi. Amazonların öldürmemesi için erkek bebek adadan kaçırıldı. New 52 bitip Rebirth başlayınca Diana aslında hiç evinde olmadığını öğrendi ve gerçeği aramaya çıktı. Barbara Ann yani Cheetah, Veronica Cale baş düşmanlarıydı. Başından sayısız maceralar geçen Wonder Woman 75. sayısında evine kavuştu. Ama bu maceralarının devam etmediği anlamına gelmiyor. Themyscira dünyaya açıldı ve Diana da artık şehirde kaos çıkaran yeni düşmanlarıyla uğraşıyor. Maxwell Lord ve kızıyla. Wonder Woman çizgi romanlarda sevilse de beyaz perdede pek de başarılı olamadı. 1967'de Batman televizyon dizisi gibi bir şey yapılmak istendi. Ellie Wood Walker Wonder Woman rolüne büründü. Diana Prince'ten Kim Korkar isimli pilot bölüm beğenilmedi ve bu proje rafa kaldırıldı. 12 Mart 1974'te Kathleen Crosby'nin oynadığı Wonder Woman filmi vardı. Kostümüyle de oldukça dikkat çekiciydi ama bu da pek tutmadı. 7 Kasım 1975'te Lynda Carter ile ilk Wonder Woman televizyon dizisi gerçekten tuttu. Lynda Carter'ın kendisi de Wonder Woman çizgi romanlarıyla büyümüş bir kadın olduğundan bu rolü severek yaptı. Televizyon dizisi de gerçekten başarılı oldu. 3 sezon süren tek Wonder Woman dizisi olarak da tarihe geçti. George Miller'ın yöneteceği Justice League Mortal filminde manken Megan Gale Wonder Woman olmuştu ama bu proje hiç hayata geçirilmedi. Sadece promo fotoğraf çekimleri mevcut. 2011'de bir dizi projesi başlatıldı. Wonder Woman'ı Adrianne Palicki canlandıracaktı. Ama dizinin pilot bölümü beğenilmedi ve bu proje de iptal oldu. 2016 yılında Batman v Superman'le birlikte Wonder Woman DC sinematik evrenine giriş yaptı. Karakteri Gal Gadot canlandırdı. 2017'de ise Wonder Woman solo filmi çıktı. 821 milyon dolarda gişe yaptı. Aynı zamanda hayal kırıklığı olsa da aynı sene içinde Wonder Woman olarak Justice League filminde de gördük. Joss Whedon'ın yönettiği filmden memnun kalmadığımız gibi Wonder Woman karakteri de iyi yansıtılmadı ama Snyder Cut'ta tekrardan göreceğiz. Son olarak 2 Ekim 2020'de vizyona girmesi beklenen Wonder Woman 1984 var.
İlk orijin filmiyle beyaz perdede güzel başarı yakalayan Wonder Woman için bir üçleme, aynı zamanda Amazon filmi geleceğine dair yeşil ışık yakıldı. İlk film karakteri tanıma amaçlıydı. Şimdi ise iki büyük düşmanını da Wonder Woman 1984'te göreceğiz. Maxwell Lord ve Cheetah. Pekala, bu video Wonder Woman Türkiye sayfasıyla beraber ilk ortak işimizdi. Onlara da yazdıkları bu güzel metin ve uğraşları için çok çok teşekkür ederim. Aşağıya linklerini bırakacağım. İsteyen Instagram adreslerini takip edebilirler. Çok çok güzel paylaşımları var. Çok çok da uğraşıyor. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.